Evet arkadaşlar, bahsettiğim ev burası.
Beynim gitti.
Dondum ben bir ara ya.
Ben de dondum İsmail.
Çok soğuk değil mi?
Beynim soğuktan uyuştu kafam. Oh. Kazım amca selamünaleyküm.
Selamünaleyküm Kazım amca.
Selamünaleyküm. Hoş bulduk Kazım amca.
Shutterstock Music.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Şu anda Dereağzı köyündeyiz. Belki birçoğunuz biliyordur, belki hiç gitmeyenler vardır. Çok güzel mekana gidiyoruz. Bu mekan bir ev aslında. Bir aile yaşıyor. Eğer aileyle tanışma şansınız olursa size kapılarını açıyorlar. İki dağın arasında bir ev yapmışlar. Herhangi bir ücret istemiyorlar fakat tabii gönlünüzden ne koparsa atıyorsunuz. Bu şekilde bir sistem var orada. Çok güzel. Şimdi gideceğiz, hep birlikte orayı göreceğiz. Ben daha önce buraya da gitmiştim. Aklımda kalmıştı zaten, video yaparken de illa ki oraya gitmem gerek diye düşünüyordum. Listemizin 4. sırasında burası var. Eminim ki çok beğeneceksiniz. Bir günde bir gruptan fazla kimseyi almıyor. Yani dediğim gibi bir işletme değil, herhangi bir ruhsatı yok. Tamamen misafir amaçlı gidip mangal yakabilirsiniz. Dereağzı yolundan gidiyorum şu an. Hasköy yolundan da iniş yapacağım. Uçağımızı oradan indireceğiz. <laughs> Bir an yol düz gidiyor zannettim. Bugün hava yağmurlu gösteriyordu. Yağmayacağını fark ettik. Dedik çıkalım, yağarsa da erimeyiz. Bu arada söylemeyi unuttum. Bugün de bir misafirim var yanımda. Muammer abi, kendisi köy usulünün sahibi. Instagram'da da var. Eskiden fotoğrafçıydı. Hadi dedim abi beraber gidelim. Bir de sen görüntü al bakayım. Arada çok fark olacak mı? Birkaç eğitim alalım. O şekilde yola çıktık. Çok uzak değil. Nazilli'ye yarım saat mesafede, kilometre olarak bilmiyorum ama efsane bir nokta. İki dağın arasında kalmış böyle. Göreceksiniz zaten biraz sonra. Balık falan var. Balık da yiyebiliyorsunuz. Bir önceki videomda da belirtmiştim, kendi bahçeniz gibi gidip piknik yapabilirsiniz demiştim. Burası da o tarz bir yer. Ama burası mekan değil. Sadece haberleşip rica ederek gidilebilen bir yer. Hatta böyle daha önce konuştuğumuzda birçok kişi tarafından şikayet edilmiş. Jandarma gelmiş sürekli kapatması için ama adamın evi, istediği kadar misafir alabilir. Buna kimse karışamaz. Sonuçta orada bir ticaret dönmüyor. Şimdi gidiyoruz, oturuyoruz adamın evinde, bahçesinde. Yedik, içtik, kalktık, güzel. Hesap ödemeyelim mi? Kim giderse vermek zorunda hisseder kendini. Adam da bu şekilde çorbası kaynıyor. Kalkıp da oluk oluk para kazandığı bir şey yok ki. Şuradan böyle bir görüntü alalım. Resmen gölge var orada.
Yağmur var. <laughs> Orada da daha yağmıyor. Birazdan yağacak bence.
<clears throat> Burası neymiş acaba?
Evet, daha yolumuz varmış. Yolu unuttum. Bir defa gittim. Bir kere de önünden geçtim. Ama tam gözüme kestiremiyorum kaç kilometre ne kadar olduğunu. Arkadaşlar böyle çok tarzım değil aslında ama ileriki günlerde genç kardeşlerimin isteği üzerine bir kışkırtma videosu çekeceğiz. Ben de onları kırmak istemedim. Tabii ki kişiyi buradan söylemeyeceğim ama kafamda birisi var. Efsane bir olay çıkartacağım. Karşı tarafı da canı yanmayacak <laughs> yani. Ciddi bir olay çıkartacağım. Tasarlıyorum şimdi onu. Önümüzdeki videolarda yayınlayacağım. Güzel bir şey çıkacak. Buradan karşıya doğru geçiş yapacağız şimdi. Muhteşem bir yol ama sadece çok zıplatıyor. Cross motorumuz olsa da güzel olurdu. Biraz at arabası gibi gidiyoruz. Evet arkadaşlar, Aşağı Öğrenci köyünden geçiyoruz. Çok güzel bir köy burası da. Zaten bu mekana gelmek için buradan geçersiniz. Ki gelirseniz zaten Dereağzı'ndan çıkın, Hasköy'den iniş yapın. Daha çok keyif alacaksınız. Güzergah olarak ben bu şekilde seviyorum. Gittiğim yoldan geri dönmeyi çok sevmiyorum. X-Max'in de bu huyunu seviyorum. Böyle dik bir yokuş da olsa tırmanıyor. Torku çok güzel motor. Ben gitmeyeceğim, bu yoldan çıkamam ben deyip küsmüyor. Katlar bir motor. Arka amortisörleri de en yüksek ayarında kullanıyorum. İki kişi bindiğimizde rahat oluyor. En kısa modunda çok sert oluyor. Vuruyor, rahatsız ediyor. Yoruyor daha doğrusu. Sol tarafta efsane bir manzara var ama çok bakamıyorum. Yolda tehlikeli. Bugün buraya güzel bir yağmur yağmış. Belli çamurlar böyle yollarda sıvanmış. Biraz önce üstünden geçtik, görmüşsünüzdür. Bakın bunlar böyle yeni oluşan çamurlar büyük ihtimalle. Şuraya bakın ya. Muhteşem. Bu ev yakışmış mı buraya? Evet, şu an Çatak'tayız. Burası da aynı şekilde. Çok güzel manzarası olan bir yer. Acayip yüksek. Aşağıyı göremedim resmen. Şu an karşıdaki dağa doğru geçiş yapmaya başladık bu arada. Farkındaysanız sola sola kayıyor yol. Karşıdaki dağdan aşağıya doğru ineceğiz. Bakalım belki dayı izin de vermeyecek. Sonuçta hanesi izin vermeyebilir çekim yapmamıza. Rica edeceğiz. Çekmeye çalışacağız. Ama belli olmaz. Sonuçta eski kafa bir adam. Ne kadar hatır gönül koysan da hayır dedim iş bitmiştir. Bakalım hep beraber göreceğiz.
Hava acayip soğudu. 18'e düştü. Nazilli'den çıkarken bu kadar soğuk değildi. Buranın rakımı kaç bilmiyorum ama çelik gibi şu anda. Hop dayıcım. Aman ha. Bir saniye. O ne yapıyor abi orada?
Şahin alıyor havada.
Şahin mi o?
Aynen.
Nasıl kalıyor?
Rüzgarla
Vay anasını be.
hiç kanat çırpmadan uçuyor bak.
Yan yan gidiyor bak.
Aynen.
Saldırmasın bize.
Bize saldırmaz ya.
Oha abi çok iyi duruyor. Kamera güzel çekiyor mudur acaba? Bir geliyormuş, kovalıyormuş.
Gidiyor bak.
Vay anasını ya. Bu yoldan Beyda Ödemiş o tarafa. Biz buradan gideceğiz. Dediğim gibi arkadaşlar, buraya hemen gel git yapalım diyorsanız Hasköy yolu üzerinden gelin gidin. Bu taraf biraz daha uzatıyor. Ama böyle doğadan geze geze gidelim, geze geze gelelim düşüncesindeyseniz buradan gelin. Biraz önce o görüntüdeki Şahin'di. Askıda duruyordu. Rüzgarın akıntısına bırakmış kendini. Hiç kanat çırpmadan resmen dinleniyordu diyebiliriz. İnşallah kamerada güzel kaydetmiştir. Yolları çok iyi bilmiyorum, o yüzden yavaş gidiyorum. Ne olur ne olmaz. Mıcırlı yol. Kenarda birikmiş mıcırlar olabilir. Hiçbir zaman yola sıfır kenardan gitmeyin. Tehlikeli bir durum olabilir. Genelde böyle arabaların bastığı noktalardan gitmeye çalışın. O noktalarda çok fazla mıcır birikmez. Vallahi ben olsaydım arka koltuğa oturup böyle bir yere gelmezdim. Muammer abi şu anda içinden içinden Allah'ım koru diye dua ediyordur. Çünkü her taraf uçurum. Direksiyonda kendisi yok. İçinde bir korku mutlaka vardır. İnince de soracağım ona. Ufak ufak böyle inişe geçtik ama mekan yine de böyle aşağıda değil. Zaten birazdan göreceksiniz. Şöyle sıyrılalım kenardan. Motoru da yeni yıkadık. Hemen kirlenmesin. En azından birkaç video daha çekelim. Bu kadar üşüyeceğimi hiç tahmin etmemiştim yola çıktığımda. Hatta geçen videolarda sıcakta çekim yaptım, mahvoldum diye bugün akşam üzeri bekledim. Bu sefer <laughs> donuyorum şu an. Ortasını bulamadık daha. Çok tehlikeli yollar ya. Hiçbir önlem alınmamış. Şuradan aşağı uçtuğunda dönüşü yok. Evet arkadaşlar, bahsettiğim ev burası.
Beynim gitti.
Dondum ben bir ara ya.
Ben de dondum İsmail.
Çok soğuk değil mi?
Beynim soğuktan uyuştu kafam. Oho. Kazım amca selamünaleyküm.
Selamünaleyküm Kazım amca.
Selamünaleyküm.
Hoş bulduk Kazım amca.
Ne diyorsun? Ne diyorsun?
İyi valla. Öyle gezmeye çıktık bir.
İyi.
Bir selam verem dedik. Senin yanına uğrayalım dedim.
Tabii soğuk hava ya.
Çok soğuk.
Ne biçim yağdı ya?
Sen ne yapıyorsun? Ne var ne yok?
Vallahi hiçbir şey yok. Bildiğiniz gibi işte ya.
Kazım senin burayı çeksek olur mu böyle?
<coughs> Her gelen çekiyor zaten burada aynen.
Çekmeyen mi kaldı sana? <laughs> Bizi çektiler ama ben kaçıncı?
Vallahi.
Tabii internete, televizyona çıktım ya.
Abi.
Burası.
Allah Allah, haberim yok.
Gazete çıktı.
İlk olamadık yani. İlk olacağız sanıyordum ben. <laughs>
Ama o zaman güzeldi burası.
Ne vardı ki o zaman?
Düzenledim, ikiye yaptılar.
Allah Allah. Kim yakıyor?
Yangından sonra iki sefer hasar oldu, afat oldu. Ama benim ne yerde ne varsa hayvanlar,
<laughs>
Selmel gelmiş oradan yukarıdan.
kurbanlıklar. Tabii araba buraya gömdü. Burası çukurdan sanırım. Orada havuz.
Balık da var ha.
Burada balık mı var?
Yok. Balıklar da fazla görünmüyor ya. Ama on kadar bir şey var orada. Bunun içine orman atmıştım. Ormanın içine gidiyor. Altına gidiyor.
Evet. Kaç senedir buradasın?
2005'te geldim buraya.
2005'ten beri buradasın.
16.
Ondan önce burada ev var mıydı?
Yoktu yok. Ben sonradan yaptım.
Yok.
Bu var. Kıl çadırı.
Evet.
Sokak evi bile sonradan yaptım.
Aa, çok güzel.
Ama ben ev görmedim diye.
<laughs>
<laughs> Ağaçtan öyleydi.
Aynen.
Ey ben şimdi üstümü çekiyorum ya.
Üşüdün galiba sen, giy, hasta etme kendini. Şimdi biraz böyle bir içeri girelim bakalım. Ne var ne yok. Geldim ama bayağı oldu. Üstünden bayağı bir zaman geçti.
Yok ya.
Su da akmıyor. Kurumuş.
Çaydan içeceğiz işte.
Yukarıda gözükenler ne kapsarı? Ta dağın tepesinde.
Bu şeylerden korkulardan.
Evet arkadaşlar, işin sonu burası zaten. Şurada bir ocağımız var. Mangalımız burada yanıyor. Bu şekilde. Şurada bir çardağımız. Ağaç arasında. Şöyle bir ileri gidelim. Bakalım.
Hava buz gibi, buz. Normalde buradan su akıyor. Şu anda su yok. Böyle buradan akıp aşağıya doğru devam ediyor. Bakın buralarda da oturulacak yerler yapmışlar.
Vallahi onlardan veriyor, beklerden veriyor, hiç ben de bilmiyorum. Ben karışmıyorum öyle bir şey.
Çok güzel, mükemmel bir yer. Şöyle göstereyim.
Çay yapsaydın daha güzel olur. Kuraklık gideceğini söylüyor.
Aynen.
Evet. Bu sene çok kuraklık olacak herhalde.
Hava daha kötü gideceğini söylüyor. Ama böyle giderse Keban Barajı mı diyor, ne diyor?
Değil mi?
Su yokmuş.
Menderes gibi yok suyu.
Bizim Menderes'te mi?
He, yok.
Yok daha su. Oralardan akıyor sonra onlar ya. Onlar su yok sonra. Ben bunlar toparladım işte. Bunlar dinmiyor yalnız.
Evet.
Bunlar kesilmiyor.
Bunlar hep akıyor değil mi?
Hı. Bunlar devamlı akıyor. Oradan çıkıyor sonra.
Hortumları sen mi çektin böyle?
Bu oradan çıkıyor. Bir daha bu altından çıkıyor ileride. Biri şunun dibinden çıkıyor.
Buz gibidir orası ya.
Şu kalın olan bu orta yerdeki kayanın arkasından çıkıyor.
Bir elleyeyim bakayım.
Yazı buz gibi yani.
Buz buz.
Ha, en sonu buz. Niye?
Vallahi benim de böyle yerim olsa ben de burada yaşarım.
12'de gelen oluyor, 1'de gelen oluyor. Kapımı çalıyor, kordon basıyor, kalkıyorum, oturuyoruz, yiyoruz, içiyoruz. Bunları bile ben kendim diktim buraya geldiğim zaman. Bak kocaman kocaman oldu.
Olmuş ama meyve vermeye bile başlamış.
<laughs> Maşallah.
Bunlar kiraz. Bir de o var. Üç, iki tane ıhlamur var. Bizler cidden ya buraya geldiğimde.
Cevizlere baksana, koca olmaya başlamış.
Biraz kadar cevizleniyor bir de. Hı. Ben bakıyordum ya. Tarım yaptık. Tarım çok büyük ha.
Evet.
<laughs> Değil mi?
Domates var, biber var. Öbür enikleri vardı, verdin mi onları? Geçen sene enikler vardı ya.
Onlar öldü be oğlum ya.
Öldü mü?
İki tane alıverdim be.
Evet arkadaşlar, buradan baktığınızda göremiyorsunuz. Her şey bu ağaçların arkasında. Bu dağı iki kere yakmışlar. Burası komple yanmış, kül olmuş. Tekrar ağaçlandırmış Kazım amca. Burayı çok satın almak isteyenler olmuş. Satmamış. Kaçalım mı abi yavaş yavaş, ne yapalım? Şöyle.
Beklerim emekli.
Biz geliriz yine.
Allah'a emanet. Hadi sağ ol.
Hadi sağ ol, görüşürüz.
Beklerim.
Atla abi. Evet arkadaşlar, Kazım amcayı ziyaret ettik. Hava da inanılmaz soğuk. Adamı tutmak istemedim açıkçası. Biraz böyle üşüdüğünü de gördüm. Motivasyonum da düştü. Habersiz geldik çünkü. Emrivaki oldu biraz. O yüzden hemen bir kısaca mekanın içini çektim çıktım. Burada asıl amacımız mekanları göstermek. Burayı iki defa yakmışlar. Yukarıda piknik yapan iki kişi yangına sebep olmuş. O kişilerden birisi vefat etmiş. Birisi halen de yaşıyormuş burada. Bir kere de tanıdığı birisi Kazım amcaya düşmanlık yapıp yakmış. Ama Kazım amca pes etmemiş. İki defa burayı canlandırmış. Atmış kendini burayı. Zaten böyle biraz da tarz bir kafa yapısı var. Az insan çok huzur mantığında 10 numara bir adam, görmüş geçirmiş birisi. Ya Rabbi ya Resulallah.
Ama belki oraya bakıyor. Okey.
Meşhur olacaksın.
Benim dudaklara
<laughs> Ben gidiyorum.
Kamera arkası.
Aman abla. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Evet.
Motorcu gençlik buradaymış.
Seni bir izliyorum. Çekiyor mu?
Hı.
Hadi ya.
Çekmesin mi?
Moto X. Ama bir gün gezmeye gelirim ben.
Tamam mümin kardeşim.
Çekiyor mu abi?
Oğlum yalan mı söyleyeceğim? Çekiyor mu diyor ya.
Bodrum gidiyorsun.
Duruyor.
Oradan benim birkaç şeyi yap ya.
Hacı güzel değil, sessiz ya. Bir daha çekeriz ya.
Ses önemli değil. Görüntü olsun, ben müzik atacağım.
Ölme eşeğim ölme. Yeni mi aldın bunu?
Ha, yeni yıkan.
Beyler ben gidiyorum. Görüşürüz.